Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizle birlikte Ece'ye küçük bir kışkırtma yapacağım. Şu an dışarıdan geldim, maskemi bile çıkarmadım. Şimdi maskemi çıkarıyorum. Şu an Ece benim annemin odasında. Küçük bir annemin odamız var. Şu an Ece orada ve ben şu an mutfaktayım. Anneannem de yanımda. Orada yemek yapıyor. Şu an Ece'ye bugün kışkırtma yapacağım. En sevmediği şeyleri. Ama bana dedi yani YouTube'u ilk açtığımda bana kışkırtma yapacağım dedi. Biliyorum dedi. Zaten arkadaşlar huyum bu. Yaptığında da lütfen dedi üstüm ıslanmayacak şekilde yap dedi. Ben de bundan dolayı Ece'ye acıyorum. Ececiğim o yüzden sana kışkırtma olarak yani üstünün Yusuf çağırıyor. Evet arkadaşlar, az kalsın Yusuf'a yakalanıyordum. Ece şu an diğer odada. Şimdi hemen kamerayı gizlice ayarlayıp kışkırtmamıza başlayalım. Arkadaşlar şu an kamerayı ayarladım. Birazdan Ece gelecek. Ona böyle kola falan vereceğim. Hadi o zaman bakalım. Hadi gel kanka gel.
Kanka aşırı derecede yoruldum ya. Bir daha önünde yardım ettim ya. Aşırı derecede yoruldum ya. Yavaş.
Yoruldun mu?
Hı.
Kola getireyim.
Ay çok iyi. Yani getir yani, çok teşekkürler.
Ha bak burada slime var, bunu da oynarsın.
Teşekkür ederim.
Ay dur bekle, kalkamıyorum ki bana. Şey yapayım. Gidim gelim hemen.
Açamam.
Arkadaşlar şu an Ece şeyde orada slime oynuyor. Kolası burada, içine tuz attım böyle. Biraz daha atayım şöyle. Karıştıracağım. Çok mu açık oldu kolası? Doldurayım. Çok merak ediyorum. Şimdi gidelim ve geldi.
Geldin mi kanka?
Ay.
Teşekkür ederim.
Bu senin. <laughs> Ne oldu?
Ne koydun sen bunun içine?
Kanka bir şey katmadım, kola yani.
Çok değişik tadı var.
Gerçekten mi?
Ne koydun?
Bir şey katmadım be.
Yemin et.
Yemin ederim.
Allah çarpsın.
Çarpsın.
Öyle yapma, elini gördüm. Öyle yapma sakın.
Ya şakasına yaptım gerçekten, bunu böyle şakasına yaptım. Ya kız ne var tadında? Bakayım. Kola.
Ne hayır Ela sana. İğrenç bir şey. Ne koydun ya?
Kanka ne katabilirim ben içine? Gidip
Seninkine bakayım.
Seninki de bakayım.
Kola yani.
Bak seninki daha güzel.
<laughs>
Ne koydun sen bunun içine?
Dur bekle. Ay. Bekle dur, kola şişesini getireyim. Bekle. Kanka itiraf ediyorum.
Ela bunun içinde pütür pütür şeyler var.
Tuz kattım içine. <laughs> Tamam gel. Ben şimdi sana gidiyorum, yeni kola getireceğim gerçekten.
Midem bulandı.
Arkadaşlar şu an mutfağa geri geldim. Ece gerçekten yüzü eşkidi, şaka gibi. Ama bu arada gerçekten hiçbir şey bilmiyor. Zaten bir şey bilse tadı kalmazdı. Şimdi ikinci şakam ise kafadan şey yapıyorum. Ece sakız çiğnemesini hiç sevmez. Yani örnek veriyorum, böyle minicik bir ses çıksa böyle çiğnerken pat küt diye o kadar gıcık alır. Şimdi tabi aradan arkadaşlar birkaç saat, kaç arkadaşlar? Saat 17.40. Bir iki saat önce, hatta 3 saat bile olmuş olabilir. Ve evine gitti geldi falan. Ondan sonra şimdi biraz kitap okuyor. Yani ilk defa Ece'nin kitap okuduğunu gördüm. Şimdi ikinci şakamızda devam edelim. Çok korkuyorum. Arkadaşlar şu an kamerayı küçük bir yere ayarladım. Şimdi sakız çiğneme şakası, şu an sakızım ağzımda ama sakız çiğneme şakasından önce bir şey yapacağım. Ay Ece geliyor arkadaşlar. Kanka gel.
Kanka ben geldim.
Kitap okuyacak mı?
Aynen. Bundan devam ediyorum her gün.
Aa kanka kuşlara bakar mısın? Çok güzel.
Aynen çok güzel geçiyorlar.
Kitap mı okuyacağım?
Nerede kalmıştım?
Ben de kitap okuyacağım.
44'te mi?
Gel azıcık yanıma gel kanka.
Ha oku sonra 44. Ha. Kalmıştım.
Ben de Mor Defter'i okurum sen.
Haydi.
Tamam hadi başla. Ben nerede kalmışım? Nerede kalmışım? Tatil başladı. Yılın en mutlu günleriydi.
Ela.
Canan ödevlerini yetiştirmek için ertelediği ne kadar iş varsa hepsini sıraya koyup en çok istediğini başardı bile.
Ya sessiz oku.
Kitap okuyorum Ece.
Tam sessiz oku, içinden okuyabilirsin.
Ben böyle seviyorum. Tamam. Kendi gibi çalışkan ve meraklı arkadaşıyla buluşacaktı.
Ela.
Örnek torbalarını, büyütecini, fotoğraf makinesini çantasına yerleştiriyordu.
Sessiz okur musun?
Tamam.
O kitabı aldırtma.
Sandviç hazırlamıştı.
Ela.
Evden çıktı.
Ela yapma.
Tamam oku.
Bak yapma.
Tamam okumuyorum.
Ela.
Efendim.
Bu kaçıncı?
Ya ben slime oynayacağım, ne yani?
İyi tamam. Ya şapırdatmadan ye.
Ben böyle seviyorum.
Ela. Nem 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 nem. Ela.
Heh.
Bak. Doğru düzgün çiğner misin? Şu açma.
Ağzımdan bir şey.
Hı. Tamam ya. Eğer bir çıt sesini duyarsan var ya.
<laughs> Ya bunda komik bir şey yok.
Ela yapma. Biraz nadir ol.
Nadir olamıyorum.
Ela.
Ne? Slime çok güzel değil mi? Onu diyecektin.
Hayır. Artık yeter. Ya sabır ya keramet. Kurban olduğum Allah'ın işine bak ya.
Ya tamam be, gidiyorum. Su şişemi unutmuşum. Su şişemi almaya gidiyorum. Hadi. İstiyor musun bir şey? Bir şey istiyor mu?
Yok.
Tamam. Geldim kanka.
Ya falan ben gidiyorum ya.
Nereye gidiyorum be?
Eve gidiyorum tabii. Sesli kitap okumalar, ağzını şapırdatmalar. Bak hala ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Gerçekten gidiyor musun? Gidiyor.
Gidiyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar Ece gitti gerçekten. Nasıl döndüreceğim onu bilmiyorum. Neyse. Bu şakamız da başarılı oldu. Üçüncü, dördüncü şakamızda devam edelim. Yani hodri meydan devam ediyoruz. Ece ben bir tane yeni bir slime aldım. Hani hatta daha doğrusu internetten aldım. Kahverengi rengi. Yani çikolata slime aldım, bir baksana kıvamına. Böyle pembe olmuş. Şöyle.
Ela.
Slime, duş jeli kokuyor. Bir elle herhalde eline al diye.
Ela al şunu.
Ece slime işte.
Aşırı bir kötü kokuyor bu.
Ne parası almışsın? Şaka yapmadım Ece, ben bunu hazır aldım.
Ela seni dolandırırsa. Aşırı bir kötü kokuyor.
Ay.
Atsana çöpe.
Ece bunun faturası nerede? Ay, bunun yanında ben bir şeyler daha almıştım ya, ona bakayım.
Slime'ı ben yaptım.
Evde bir parçası gerisini döktüm ya. Aşırı fazla beğenmeyin, böyle beni elime yapıyordu. Ne? Ay. Ya salak mısın be?
Bağırma.
Allah Allah. Ya şurada arkadaşla konuşuyor.
Tamam o gün. O gün de. Kışkırtma yap.
Ne ya?
Burada da Yusuf var.
<laughs>
Öyle. Tamam yapmadım. İyi oldu. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Benim de kanalıma videolarımızı beğenmeyi, like atmayı ve hala ama hala kanalımıza abone değilseniz aşağıda abone olabilirsiniz. Sizi seviyorum. Kocaman öpüyorum. Allah'a emanet olun ve bay bay.